Uzun süredir birlikte olan oyuncu Vildan Atasever ile müzisyen Mehmet Erdem'in bir süre önce evlilik kararı aldığı ortaya çıkmıştı. Mehmet Erdem geçen hafta verdiği bir röportajda iddiaları doğrulayarak Vildan'la önümüzdeki hafta sade bir düğün töreniyle evleniyoruz demişti. Ünlü şarkıcı Mehmet Erdem ile oyuncu Vildan Atasever İstanbul'da bir otelde gerçekleşen törenle dünya evine girdiler. Mutluluğa evet diyen ünlü çiftin nikah anından ilk görüntüler ise sosyal medyaya düştü. Çok sayıda sosyal medya kullanıcısının yoğun ilgi gösterdiği görüntülerde güzel oyuncu Vildan Atasever'in gelinliği dikkat çekti. Öte yandan ünlü çifte tebrik mesajları yağdı. Sosyal medya kullanıcıları Allah ayırmasın, çok yakışmışlar, Allah mutlu etsin gibi yorumlarda bulundular. Nikaha saatler kala bir paylaşımda bulunan Vildan Atasever, gelin ayakkabısının altına bekar arkadaşlarının ismini yazdığı anları "Kızlar ben hazırım, bekliyorum" notuyla paylaştı.
Elleriniz ellerinizde, gözleriniz gözlerinizde olmak kaydıyla eşiniz olarak bir ömür, hayat arkadaşınız olarak kabul ediyor musunuz?
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz size?
Vallahi teşekkür ederiz. Ee, işte evlendik. <laughs> Göreceğiniz üzere. Aile arasında sade bir e, eşimiz dostumuzla öyle kutluyoruz.
Hı hı.
Siz de gelmişsiniz, sağ olun.
Rica ederim. Siz neler söylemek istersiniz Vildan Hanım?
Ayağınıza sağlık. Ee, katılıyorum kendisine. <laughs> Evlendik. Ee, çok heyecanlıydık.
Hı hı.
Ee, biraz daha iyi olduk şimdi. Davul zurna yukarıda çalıyor.
Evet.
Ee, ailemizle birlikte eğleniyoruz. Gönlümüzdekini sevdiklerimize, bizi sevenlere duyurmak istedik.
Hı hı.
Ee, şu ana kadar da iyi dileklerini bizden esirgemeyen bütün dostlara, gönlü güzel dostlara teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Aslında evet, gelmek isteyen çok kişi vardı ama pandemiden dolayı sanırım sadece yakın dostlarınız, aileleriniz geldi.
Çok fazla çok Yani hem pandemiden hem şey e, yani asıl faktör pandemiydi. Bir de daha aile arasında bize özel bir şey olsun istedik.
Hı hı.
Sonra arkadaşlarımızla başka bir yerde belki bir eğlence düzenleriz. Onlar haberiniz olur zaten. Her şeyden olduğu gibi.
Aynen. Ve gelenekleri duyduk aslında, ayak, ayakkabıları, isimler de yazıldı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Ee, en başından beri geleneklerimize, göreneklerimize göre e, hareket etmeye çalışıyoruz. E, ayakkabı da e, onlardan bir tanesi, ayakkabının altına isim yazmak.
Hı hı.
E, takip eden dostlarımız isim yazmamı istediler. Ben de onları kırmadım.
Hı hı.
Herkesin ismini tek tek yazmaya çalıştım.
Gelinlik peki özel dikim mi yoksa e, normal hani satın alma durumu mu yoksa kendiniz bizzat ilgilendiniz mi?
Benim çok yakın arkadaşım e, Arzu e, G.
Hı hı.
Bright. O kendisi dikti benim için, sağ olsun.
Hı hı. Peki Mehmet Bey, size de dönmek istiyorum son kez, bekletmek de istemiyorum daha fazla, kusura bakmayın.
Eyvallah. Misafirleri de bekletmeyelim aynen.
Aynen, ha, adetler konuşmuşken de hani düğünden önce gelinlikte gelin görülmez. Siz de tam hani düğün esnasında mı gördünüz öyle?
Evet, düğün esnasında gördüm. Bütün o raconlara uyduk biz de.
Size sağ olun, gelmişsiniz.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz her şey için.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan. Çok sağ olun.
Size sağ olun.